Sevgili seyirciler, az sonra sizlere yepyeni bir ürün tanıtacağım. Sakın bizden ayrılmayın. Kilolarınız artık kabusunuz olmaktan çıkıyor. Çünkü yemek yemeden, fedakarlık etmeden sadece yedi günde fazla kilolarınızdan kurtulmanız Dexx öğün yerini alan kilo kontrol amaçlı ürün paketiyle artık mümkün. Özellikle yaz aylarının bu ilk günlerinde sadece yedi günde dört kiloya kadar fazla kilolarınızdan kurtulmak için beklemeyin. Çünkü sadece otuz dokuz liraya Dexx akşam öğünü yerini alan kilo kontrol amaçlı ürünle bunu başarabilirsiniz. Dexx'e sahip olmak içinse acele ediyorsunuz ve hemen ekranda gördüğünüz telefon numaralarımızı tuşlayarak bizden bir adet Dexx akşam seti siparişi veriyorsunuz. Hayır, benim dört değil daha fazla kilo vermeye ihtiyacım var diyorsanız iki paket Dexx'i siz değerli seyircilerimiz için yetmiş dokuz değil tam elli dokuz liraya sizlere gönderiyoruz. Bir öğünde almanız gereken tüm besin ögelerini içerisinde bulunduran ve gıda mühendislerimiz tarafından hazırlanan Dexx'i akşam öğünü yerine kullanıyorsunuz ve gün içerisinde kahvaltınızdan ve öğle yemeğinizden fedakarlık yapmayarak yedi günde hızlıca kilo veriyorsunuz. Kullanımı ise oldukça basit. üç yüz milim yarım yağlı süte ürünümüzü karıştırarak kuvvetlice çalkalayın ve akşam öğünü yerine tüketin. Tüketime hazır olan ürünümüz akşam öğününde iki yüz iki kalori almanızı sağlayacaktır. Ve yine günlük almamız gereken bin iki yüz kaloriyi tamamlayacak şekilde yedi gün boyunca düzenli beslendiğiniz takdirde kilolarınızdan kurtulacaksınız. Kendi yöntemlerimizle yaptığımız diyetler sonucunda metabolizma hızı yavaşlar ve bu sebeple bir günde harcadığımız enerji azalır. Bu durum sonucundaysa ya diyet yaparken kilo verme hızımız düşer ya da daha az yememize rağmen daha çabuk kilo alır hale geliriz. Dexx diyet programı klasik diyet uygulamalarında ortaya çıkan metabolizma yavaşlama sorununu kesin ve net bir şekilde çözer. Bu yüzden Dexx diyeti pazartesi başlayıp pazartesi bitmez. Yanlış bilinen bazı diyet uygulamalarına gelince maydanoz suyu veya sabahları aç karına limonlu su içmek, az yemek yemek, aç karına spor yapmak, yemek yemeye çorbayla başlamak, sauna gibi sıcak ortamlarda kilo kaybının olacağı gibi birçok diyet yöntemi aslında oldukça yanlış diyet yöntemleridir. Bu gibi yöntemler sadece vücudunuzdan fazla suyu atmanıza yardımcı olurken yağlarınıza hiçbir etkisi dokunmuyor ve yağlarınız vücudunuzda kalmaya devam ediyor. Ve yine çok yanlış bir yöntem daha var ki o da zayıflama hapları kullanmak. Bilinçsizce kullanılan zayıflama haplarıyla zayıflama yöntemini denememenizde fayda var. Kullandığınız andan itibaren vücudunuzda kilo kaybınızın olduğunu görebilirsiniz. Fakat beraberinde farklı hastalıklar kazanmanıza yol açabilir. Bu yüzden bu tür ürünleri kesinlikle doktor kontrolünde kullanmalısınız.
Bütün bu yöntemleri artık bir kenara bırakıyor ve Dexx diyet programıyla hem istediğimizi yiyerek hem de sağlıklı bir şekilde kalıcı olarak kilolarınızdan kurtuluyorsunuz. Sipariş vermek için acele edin ve iki paket Dexx günlük kilo kontrol paketine yetmiş dokuz lira yerine elli dokuz liraya sahip olun. Üstelik hiçbir kargo ücreti ödemeden kapınıza kadar gönderiyoruz. Sevgili seyirciler, Dexx günlük kilo kontrol paketimiz iki buçuk yıldır piyasada yerini almış ve yoğun bir tüketimle kilo problemi olan birçok kullanıcımızı fazla kilolarından kurtarmış bir üründür. iki bin on yılında Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan üretim izni almış, yani ürünümüz Türk Gıda Kodeksi kilo verme amaçlı enerjisi kısıtlanmış gıdalar tebliğine uygun olarak üretilmiştir. iki bin on bir yılındaysa Tüketici Akademisi tarafından iki ödül almaya hak kazanmıştır. Yanlış duymadınız, tescilli olan ürünümüz iki buçuk yaşında daha şimdiden iki ödül sahibi ve Türkiye'de Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı tarafından öğün yerini alan kilo kontrol amaçlı ürün olarak tek olması onu ön plana çıkarıyor. Genetik faktörler sebebiyle karın, kalça, bel, basen ve kol bölgesinde toplanmaya meyilli olan yağ kitlelerinin spor yapmadığımızda ve düzenli beslenme alışkanlığı sebebiyle arttığını görüyoruz. Bu sorunların üstesinden gelmeye çalıştığımızdaysa genellikle hayal kırıklığına uğruyoruz. Ama Dexx sayesinde hem düzenli beslenme alışkanlığı kazanıyor hem de Dexx ile alınan kalori miktarı kontrol edildiği ve gerekli besin ögelerini karşıladığından düzenli ve kontrollü bir şekilde kilo vermiş oluyorsunuz. Bu sayede bölgesel zayıflama da kolaylaşıyor. Kilo vermek artık uzun bir süreç istemiyor. Sadece yedi günde otuz dokuz liraya dört kiloya kadar fazla kilolarınızdan kurtulmanız için Dexx siparişlerinizi bekliyoruz. Ürünümüzle ilgili gıda mühendislerimizin tavsiyesini dinliyoruz.
Hamile veya emziren bayanlarla on beş yaşından küçükler doktor ya da uzman gözetiminde bu ürünü kullanabilir. Soya ürünlerine, süt ürünlerine alerjisi olanlar ürünü kullanmamalıdır. Ürünümüz tadı şekere yakın olan sukraloz yani tatlandırıcı içerir. Dexx içeriğinde yer alan maddeler gıda sektöründe hemen her alanda her çeşit üründe kullanılan maddelerdir. Sosis salamdan bisküviye, keklerden sporcu içeceklerine, meyveli yoğurtlardan bebek mamalarına, düşük kalorili gıdalara kadar geniş bir spektrumda bu maddeler kullanılır. Ürün aynı zamanda diyet lifi olarak tabir ettiğimiz bitkisel kaynaklı lif de içermektedir. Böylece bağırsak faaliyetleri düzenlenmiş olur. Kabızlık problemleri ve kabızlık dolayısıyla kilo verememe sorunları ortadan kalkmış olur. Ayrıca lifler tokluk hissi verir, yeme isteğini azaltır.
Aynalarla barışmak için daha fazla beklemeyin ve hemen bizi arayın. iki paket Dexx öğün yerini alan kilo kontrol amaçlı ürüne yetmiş dokuz lira yerine tam elli dokuz liraya kargo ücreti ödemeden sahip olun.